Merhabalar, ben Greenvet Veteriner Kliniğinden veteriner hekim Ramazan Kar. Bugün kedi ve köpeklerde çok sık karşılaştığımız kulak uyuzu hakkında kısa bir bilgilendirme yapacağım. Kulak uyuzu, kedi ve köpeklerde Otodectes cynotis adı verilen akarın derinin alt kısmına yerleşerek kaşıntılı ve akıntılı bir enfeksiyon oluşturma durumudur. Köpeğiniz veya kediniz başını sık sık sağa ve sola sallıyorsa ve kulağından kahverengi, pis kokulu, kuru bir akıntı görüyorsanız kulak uyuzundan şüphelenebilirsiniz. Akarlar evimizin her yerinde mevcuttur. Fakat çoğalabilmeleri için uygun bir ortama ihtiyaç duyarlar. Bu uygun ortam genellikle vücut dirençleri düşmüş kedi ve köpeklerimizin kulaklarıdır. Vücut dirençleri düşmüş kedi ve köpeklerimizin kulağına yerleşen akarlar hızlıca sayılarını arttırarak bir enfestasyona neden olurlar. Eğer uygun zamanda tedavi edilmezlerse bir kaşıntıya bağlı olarak kulak çevresinde yaralanmalar, kulak enfeksiyonu, kulak hematomu, kulak zarı hasarı ve hatta menenjite neden olabilir. Lütfen bu saydığım belirtilerden bir veya birden fazlasını gördüğünüz zaman vakit kaybetmeden yavrularınızı veteriner hekime götürün.